Herkese merhabalar yine bomba bir haftayı geride bıraktık peki Yusuf gidecek mi biliyorsunuz arkadaşlar Zeliha ile Yusuf'un aşkı çıkmaza uğradı ama Yusuf önümüzdeki bölümlerde gitmeye karar verdiydi biliyorsunuz ama büyük bir ihtimalle de Melis'in sevgilisinin kurduğu tuzağa düşen Cemre ile Yusuf tabii ki de bu süreçte mecburen kalmak zorunda kaldı yani Yusuf herhangi bir şekilde Zeliha'yı bırakıp gideceğini düşünmüyorum efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak özellikle de Cemo ve Yusuf'un cephesinde yaşanan olaylar gerçekten bizleri ekranlara kilitleyecek gibi görünüyor. Peki Cemo ve Yusuf'u kim kurtaracak diye soranlar için dediğim gibi şimdi e, eskiden Cevdet babaları vardı. Şimdi diyorum Devran, Devran enişteleri var. Büyük bir ihtimalle de Devran olayıyla tarak Yusuf ve e, Cemo'yu kurtaracaktır. Detaylar gelir gelmez de diziyle ilgili sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için Lütfen kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.